Size hayırlı olsun. Başta e, Bahadır e, Kelci olmak itibariyle. Çünkü, çünkü ekranların yüzüydü. Çok da takdirle izlediğimiz, e, bu işte layıkıyla yaptığına inandığım bir arkadaşımız. Rıfat Güneş ve siz Hüseyin Yılmaz da ekibin zaten tamamlayanlar. Ekip olmadan olmuyor.
Evet hocam.
Bunları da e, hatta e, bence önemli ekiplerden birisi de kameramandır.
Sporda olduğu gibi.
Çünkü istediği zaman çirkin çekiyor. <laughs> Yakışıklı çekiyor.
Doğru söylüyorsun hocam. Aynen.
Ben e, inşallah hayırlı olur. Arada sırada dijital formada takip etmeye de çalışıyorum.
Evet hocam.
Ondan sonra Deniz'in haberi en iyi şekilde sizlerden alıyoruz.
Allah razı olsun.
Çok kaliteli. Görüntüler de kaliteli. Onun için Allah utandırmasın.
Amin.
Denizli kenti benim için farklı bir yer. Yani doğduğumuz, kazandığımız, büyüdüğümüz, buradan başka bir yere amil takımlara kadar yükseldiğimiz, artı e, dönüp iki sefer kümede bıraktığımız, yani fedakarlıklar karşılıklı olur diye. Ama bu e, Denizli e, kenti de bizi unutmadı. E, Türkiye'nin hemen hemen işte yirmi yirmi beş yıldır e, çoğu Süper Lig'de olmak kaydıyla şimdi de geçen sene Ahmet'e şampiyon yaptık biliyorsunuz.
Evet hocam.
Denizli'de çalıştıktan sonra kendi aramızda hocalar, burada çalışan grup şu, şunu söylüyoruz. Ya Denizli'ye ne kadar yazık oluyor biliyor musunuz? Buraları gördükten sonra diyoruz yani. Yani küçümseme anlamında değil de Denizli'nin ayrı bir enerjisi var. Bu hiç yakışmıyor. Şu anda nereden baksanız da dört yüz beş yüz milyona yakın borcu var.
Civarında
E şu anda dip yapmış durumda zaten. Yani dip yapmış durumda. Ya bunun bir çaresi var ya birisi gelecek burayı alacak, onu da vermezler.
bu saatten sonra.
Vermezler. Yani vermezler. Ha parayı verseniz bile biz kulübü elden gidiyoruz diye bu sefer para vermeyenler ayağa kalkıyor. Denizde takım verilir mi diye. E vermiyorsunuz, ekmek çıkmıyor, yemek çıkmıyor. E hani ben o zaman için söylüyorum ama şimdiki gelen e, başkanı özellikle uzaktan takip ediyorum. Yani bayağı bir şeyler yapmaya çalışıyor ama evet gayret içerisinde ama bu yeter, yani bu bir yerde tıkanacak, böyle bir şey yok.
Gayret içerisinde. Yetersiz kadar.
Çünkü e, şu anda yıllar öncesine döndüğünüz zaman kulüplerin yönetim bazında, yani bundan on sene öncesi, on beş sene öncesi e, gelen en son adama patlıyor bu iş.
Evet.
Ya bu aslında aslında şu anda bunun kurtuluş reçetesi şu. Bence şehrin sorumlu. Ya ben o zaman burada küme kurtardığımda işte otuz puan yaptığımızda, kırk dokuz puanla bitirdiğimizde yalvardım ya yapmayın dedim, bak açın. Denizli bak tam virajdasınız. Mesela ben diyorum ki Denizlispor'a transfer atsalar dört tane beş tane alsam şampiyon olurum diye ben hayal ediyorum. E ondan sonra benim üç tane oyuncum sakatlanıyor. Ondan sonra taraftar bana bağırmaya başlıyor. Gerekiyor. Bu takım e, on beş maçta otuz puan aldık biz.
Evet.
iki puan ortalamasıyla.
Seri yakalamış.
Evet yani düştü dediler. Herkes düştü Türkiye'de. Ondan sonra dedim ya insanlar artık birazcık artık lütfen araştırın bakın. Bu takım transfer yapmamış. Bu takım e, sezon e, başında üç tane dört tane sakatla başlamışız. Şu anda bütün oynayan gençleri altyapıdan ben çıkardım.
Şu an transfer yapan hepsini.
Yani sonra en son kulüp sizin kadronuz hocam.
Evet. Tabii bak şu şunların hepsi bende. O Mehmet Sıngınlar falan. Hepsi. Fedakarlığı yapıp yalvarıyorsun ya, yalvardım ya, ya transferi açın bak. Olmayacak, olmaz. Hocam sen kal biz halledelim. Ya olmaz.
Nasıl?
Ee, yanlış hatırlamıyorsam yani eminim de yetmiş milyona falan açılıyordu.
Evet, onun rakamı bayağı oldu düşüktü.
Evet yani biliyorsunuz her şeyi.
Doğru söylüyorsun.
E şimdi
Yani iş insanları biraz da küstü Denizlispor'a.
ya abi küsmüş olabilir. O zaman verecek, satacak bir şey yapacak.
Evet.
Ya bu şimdi bu Denizli kentine bu kadar takımsızlık, üçüncülük yakışıyor mu ya?
Evet hocam, yakışmıyor.
He?
Yakışmıyor.
Bu kadar güzel şehre, bu kadar enerjisi olan yüksek yere. He?
Evet hocam.
Kulübü alalım alalım diyorsunuz. İşte burada hani bir akil insanlar var ya. Yok diyor. E verin o zaman. E siz kaldırın ayağa.
Ona da hayır.
Ona da hayır. He?
Evet hocam.
Ne, yani sonuç ne olacak? Ne oluyor biliyor musun ondan sonra? Ee, sen bıkıyorsun gidiyorsun. Ben bıkıyorum gidiyorum. Kulüpteki çalışanlar gidiyor. O gidiyor, bu gidiyor. Ha? Şu anda da işte o yirmi milyon aldı, bu beş milyon aldı, o üç aldı, bu iki aldı. Ha? Lig başlıyor.
Evet, sekiz Eylül'de birlikte başlıyor.
Ya işte Denizlispor'a yakışıyor mu yemek çıkmamak? Hı?
Hocam U E F A takımdan bahsediyoruz.
Bu dönem için, bu dönem, bu dönem için demiyorum.
Evet.
Bu dönem için demiyorum. Yani verdim su.
Derdiniz, şöyle yapmalı derdiniz.
Tek yalvardım ya, bak yalvardım. Lütfen bak ne olur şu, şu transferi ne yapın ne yapın açın. Açın. Açın bak bu son virajdasınız. Ve Denizlispor Futbol Kulübü kişilerin, oyuncuların kulübü değildir. Futbolcuya göre transfer yapılmaz.
Evet.
Heh.
Doğru.
Tamam mı? Hayırlı olsun size tekrar. Çok güzel bir söyleşiydi.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.